Şu an motorumuzda olan eksikleri sayacağım. Motorumuzda olan eksikler far. Motorda far yok. Far alınacak. Ondan sonra gazımız yok. Bozuk yani. Gaz kullanılacak. Koltuk yaptıracağız bugün. Yaptırabilirsek tabi. Koltuk yaptıracağız. Motorun yan kapakları takılacak. Ve detaylı motor nasıl yıkanır, motor nasıl temizlenir onu göstereceğim. Şuradaki yağlar nasıl çıkar onları göstereceğim. Ondan sonra motor lastikliğin, lastiğinin yanındaki lastik yanındaki pislikli yağlar, ne bileyim işte yağlı olan kısımları buharlı yıkamayla falan çıkarmaya çalışacağız. İlaç falan sıkacağız, onları göstereceğim. Hadi şimdi gidelim. Nereye gidelim? Mobilyacıya gidelim. Şu anda motorla arkadaşlar mobilyacı arıyorum. Mobilyacı bulabilirsem mobilyacıya gideceğim. Şu an bir gezintiye çıktı da normalde mobilyacı bulmamız lazım bir tane. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama şu an güzel bir şekilde gidiyoruz. Bir mobilyacı arıyoruz şu an, mobilyacı. Şu anda abimiz koltuğumuzu koltuğum, koltuğumuza güzelce işli, işçiliğini gösteriyor. Ustam ismi neydi? Mustafa. Mustafa abimiz şu an motora yaptığımız tahtadan koltuğumuzun üstüne kumaş parçasını zımbalıyor. Dükkanı da tanıtayım. Motif Mobilya.
Şu an Motif Mobilya'daki ustamıza da koltuğumuzu yaptırdık. Fazla güzel bir şey olmadı ama yani. Bir insan oturacağı zaman en azından rahat eder yani. Demirin üstüne oturmaktan iyidir yani. Motif Mobilya herkese tavsiye ederim. Çok güzel şeyler yapıyorlar yani. İstediğiniz koltuk, koltuk gibi şeyleri yaparlar, verirler. Biz buna yeniden bir koltuk yaptıracağız şu şekilde. Uzun bir koltuk olacak. Motorumuzu da hadi şu an şimdi de şeye gidelim. Oto yıkamaya gidelim, motorumuzu yıkayalım. Evet, şu an Umut Oto Yıkamaya geldik. Bilginize. Buradayız. İbo Aras. Şu an arkadaşlar motorumuzda olan yağ ve pislikleri şöyle göstereyim. Şimdi şunlar hep yağ pisliği şu an gördüğünüz gibi. Bu yağlar, pislikleri çıkarmaya çalışacağız. Karbüratör pislik var, pisliklerini görüyorsunuz. Motorda ufak tefek pislikler var. Egzozda daha çok pislik var. Bunları çıkaracağız. Bunlar için de gereken, elimizde gereken şey şöyle bir motor ilacı. Yani bunu genellikle arabanın şeylerine sıkıyorlar, motorlarına sıkıyorlar. Aynı işleme geliyor, fark eden bir şey yok yani, çıkarıyor. Yanımızda bir de şöyle iki tane fırça var. Biri normal fırça, biri de sert fırça. Şimdi sıkacağız. Bakalım çıkarıyor mu? Bu sıktığım motor ilacı motordaki yağ pisliği çıkarıyor. Ha ben bunu bizim motorlara yağ, motorlarımıza yağ koyduğumuz için, motor arkasından yağ attığı için lastikler de yağ oluyor tabi. Yani bir sıkıntısı, acısını görmedim. Şu an pisliği çıkarıyor zaten. Şöyle bir fırçayla, fırça yardımıyla bir deneyelim. Evet. Şurayla şuranın arasında binlerce fark var. Görebiliyorsanız eğer. Şöyle lastik yanağına da deneyeyim.
Evet. Fark bu arkadaşlar işte. Şu an ben bunu her yerine yediriyorum. Önce arka lastiği yapıp sonra motora geçeceğiz. Bitirdim. Fırçasını neyini yaptım. Sıra motora, motora geçiyoruz. Ve ardından buharlı yıkama nasıl olur onu göstereceğim size. Şu an ilk karbüratörün pisliğini temizliyoruz. Bakalım bir faydasını göreceğiz mi şu an? Şuradaki yağlar, pislikler hep çıkmasını istiyorum ben. Elimde gördüğünüz gibi bir buhar makinesi var. Buhar makinesiyle motor temizleyeceğiz şu an. Bayağı temizliyor. Şurada pislik vardı önceden. Bakın arkadaşlar, motorun şurasında şöyle pislikleri görebiliyor musunuz? Şu an motor temizliyoruz buharla.
Bak bak nasıl. Çıkan pisliği çeksene mi? Bu motorun sadece üst kapağından çıktı.
Hazır mıyız? üç, iki, bir, hayır!
Ona söyle, kan damlıyor gönlümden. Yine söyle, emin değilim kendimden. Ne olur söyle.